Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Roblox'ta kemiklerimizi kırmaya çalışacağız. Evet, böyle değişik bir video ile karşınızdayız. Atladı direkt ya.
Oğlum gitti.
Hadi Allah. Oo, 3 kemik gitti bende. Oo, 5 ligament de gitti.
10 kemik, 10 kemik kırdım.
Bende 5 ligament 5 kemik kırdım. Bakayım 8 kemik. Şimdi hop tekrar oyna diyelim. Buradan kendimizi, bak şurada bir yol var. Şuraya gitsek mi? Bak burada uzak. Oo, ta nerelerden atlıyorlar. Gel gel.
Ben bak yükseltme yapıyorum, sen de yap.
Nereden yapıyorsun onu?
Hız seviyesini çalışır 2400 şey dükkandan.
Dükkan nerede ya?
Şey, ESC basınca geliyor. ESC dedim pardon. Düşünce geliyor.
Ha, düşünce geliyor. O zaman ben şöyle atlıyorum. Hadi.
O
Aman. Aman aman.
Tık.
Bir tık fazla kırdım bu sefer. Bir tık fazla kırdım. Bakayım. Aa, nerede? Hani yok yok yok.
Ana menü.
He tamam.
Dükkan ha.
Tamam. Şimdi buradan kırılma seviyesi. Böyle biraz yükseltelim ya. 2 level 3 level tamam. Uçuş kontrol. Oo, bayağı bir şey var.
Hop bir anda.
Hadi bakalım. Biraz yükselttik karakteri şimdi ona göre. Oo bak çok yüksekten düşeceğim bu sefer. Hadi. Tak tak. Aman aman. Aman. Oo of of of. Oy, bu sefer bayağı bir kırdım biliyor musun?
Ben şöyle tekrar.
Güzel güzel.
Ben de bayağı düştüm.
Haritayı değiştir dedim. Aa, yeni bölgeler açabiliyoruz 25.000'e falan. De yeni bölge mi açmaya çalışsak acaba?
25.000.
Evet, 25.000'e yeni bölge açılıyor. Hop bak şuradan düşersem canlar takır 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 takır.
Şu aşağıdaki suya düşmemek için elimden geleni yapıyorum ya.
Evet ben de onu yapıyorum. Bak bak. Oo, çok hızlı gidiyor. Of aman diyeyim aman diyeyim aman.
Oo, taşa çarptım. 18 kemik gitti.
Yapma be. Oy, 12 kemik kırmışım ben. Gel bakalım gel gel.
25 kaymış ya.
Şöyle atlasam. Bak. Ellemiyorum. Of aman. Direkt 9'dan başladık. Hadi. Of. Aman. Oy, benim canım acıdı. Aha. Başarım aldım. Neden? Nasıl bir başardıysam artık.
<laughs> Harbiden neyi başardıysan.
Yani nasıl başardıysam böyle müzik çal. Her level atlamışım.
Haritayı değiştiren ben Karbiyom'un burası. Ne bu?
Ben şuradan atlamak istiyorum bu sefer canlar. Ay tamam, bu kadarcık. Bu kadar kırabildik. Bu kadar kırabildik.
Oğlum bura çok kötü.
Dur geliyorum. Geliyorum bekle. Aldım ikinciyi. Neredesin?
24, 28'e 29 yazıyor solda.
Neredesin sen? Oy, bura ne kadar büyük bir yer.
Atladım.
Bu ne? Şömine. Ne bu? Hop. Hadi aman aman aman. Oy tak.
Oo, ekran parladı.
Oo, oğlum çok kötü. 39 42. Kaç kemik var oğlum zaten?
61 kemiğim kırılmış. O zaman ben şöyle yapayım, hemen bir yükselteyim. Şimdi uçuş kontrol.
Ben kırılma seviyesini de arttırdım.
Hız seviyesi. Hız seviyesi ne? Zıplama yüksekliğini arttırırım ama. Bakayım ne kadar faydalı olacak. Bakayım. Yani çok da bir şey etkilendi gibi hissetmedim. Deneyince görürüz. Allah. Hadi hadi. Çok da güzel kıramadım bu sefer. Oy, ağaca kafalama girdim. Ağaca kafalama girdim. 41 kemik. Güzel güzel. Biraz daha para toplayalım. Ya şu şeyi anlamadım ya. Koşma butonuna basınca sağda böyle şömine mömine yazıyor. Ne o acaba?
Aa, tıkladım oğlum, uçuyorum şu an.
Neyde tıkladın sen ona?
Az önce tıkladım 10 dakika. Oğlum ta nerelere çıktım. Oha, 86 kemiğim gitti.
Anam anam, dur dur dur. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Ay.
Oğlum.
Ya suya düştüm ya. Suya düştüm ya.
107 kemik.
Ya deli gibi para alacak şimdi oradan bu ya.
116'ya 113.
Yakıt seviyesi mi? Kırılma seviyesi.
Oğlum ekran beyazlaştı, ne oluyor? Bitti mi?
O beynin dağıldı anlamına geliyor.
Öldüm mü? Ha, öldüm direkt.
Bakayım.
79K param oldu.
10 dakikada bir geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oy, bir kemik mi? Ciddi misin sen?
<laughs> Bir kemik.
O kadar düştüm, bir kemiğim mi? <laughs> Şu an birinci kim? Birinci diye bir şey levelmiş o. Yeni bölge kaç para istiyor?
Hiç bakmadım, bir bakacaktım şimdi. 19 kemiğim kaldı, az ya.
Hadi. Oo. Tak. Tamam. Birden 56 kemiğim kırıldı. Bir anda.
Bak bir anda taşa düşmem lazım. Ben taşa düşmeyi istiyorum şu an.
O zaman biraz daha uzağa zıplayabilmemiz lazım.
Oo, direkt 25 kemik gitti hocam.
Sen neredesin ya? Dur bakayım. Şuradan direkt taşa düşsem. Şöyle. Düşer miyim? Düşer miyim? Hadi.
Ne kadar yeni harita?
Oo.
100K hocam, o bir tık.
Çok fena düştüm bu arada be. 60 kemik ligament eğilmiş. O bu şu. Tamam güzel. 100K'yı alabilirim bu arada ya. Birkaç düşüşüme bakar o benim.
Kaç düşüne mi bakar?
Evet şu an 50.000 param var çünkü. Of. Oo. Karakter bir anda durdu be. O tatsız oldu. Hadi.
Hop bir anda atlıyoruz.
Hadi düşersin. Ya o bacağı bir kaldır be. O bacağı bir kaldır ya. Şöyle bir şey yapsam. Canlar bakın, iyi bakın şimdi. Çok fena. Kafalama bu. Of. Tek düşüşe 98.
Tık tık tık. Oğlum sen nasıl yapıyorsun öyle şeyler? Oo!
90.000 param oldu.
Çok kötü düştüm oğlum. Bir şey, ben kötü oldum yani. Öyle bir düştüm ki.
Yeni bölgeye gidiyorum ben.
Nice.
Aa, başım dönüyor, bunu açmayacağım. Aa!
Ağaca çarptım. <laughs> Ağaca çarptım. 110.000 param var.
Ay çok kötü düştüm ya.
Hemen yeni bölgeye gidiyorum. Nasıl bir yermiş bakalım. Oo. Nere oğlum bu? Oo, çok yüksek. Oğlum direkt taş var. Oy. Of. Aman. Aman. Aman.
Hemen ben de geliyorum oraya artık.
Aman 20.000 parayı çaktım. Şuradan şöyle ucundan. Bak şurada yamaçtan atlıyorlar. Ben de yamaçtan atlayacağım ya. Şöyle bak, kafamın üstüne düşmem lazım ama. Hadi. Oy tamam. Şöyle bir dönerek. Tamam tamam, çok iyi çok iyi.
Oğlum direkt taş ya, çok iyi burası o yüzden.
Yani şu an nereden baksan bir 40.000 para. 15.000 para mı?
<laughs> Nereden baksan 40.000.
Değmez ya. O kadar atlamaya değmez ya. Direkt kafamın üstüne düşmeye çalışıyorum ama o mantıklı mı ki? Ay, ekran beyazlaştı. Direkt ekran beyazlaştı.
Ağaca çarptım ya.
23.000 para. Dur bakalım. Ay abi böyle değil, böyle değil. Böyle çok başım döndü. Aa, o ne?
Atladık bakalım.
Aa, istersen çıkabiliyorsun bu arada daha yukarılara yürüyerek.
Oha cidden mi?
Yani yürüyerek ama. Öldüğün zaman yine aynı yere geliyorsun. Ben şuradan atlarım. Dur bakayım. Şimdi canlar şöyle kafalama. Of. Aman. Aman. Aman diyeyim. Çok güzel. Of. Bayağı. Bayağı bir. Bakayım. 16.000 para. Ya
Uçtum oğlum burada. Uf.
ben biraz dükkanı falan arttırayım ya. Sıçrama seviyemi arttırınca ne oluyor acaba? Merak ediyorum. Full buna abandım.
Daha çok yüksek sıçrıyorsun.
Full buna abandım.
Çok mantıklı değil mi yani dediğim? Çok daha yüksek zıplıyorsun.
Evet. Ama hiç hissettirmiyor. Acaba yere vurduğum zamanki sekme mi o? Oy. Oy oy. Of. Az daha gidersin be. Az daha sürünsen gidersin be.
Oğlum bayağı iyi atladım bunda. Bayağı iyi atladım.
Hadi be. Tüh be.
32.000. Bir şey alacağım şimdi.
Çok iyi para gelmedi.
Ben döndürme seviyesi basıyorum çok garip bir şekilde.
Whee! Döne döne gidiyorum. Allah. Oh. <laughs> Ayaklar havada öldüm be. Oğlum niye bu kadar eğlenceli bu oyun?
Oo. Neler oluyor?
Diğer bölge ne kadar?
Ya dart'ı çok kötü kullandım ya.
Oo, dart mı geldi sana?
Ya dart şey satın aldım.
5. seviyesin.
Hı hı.
He.
Aa havada süzüldüm bir an anlık.
Dart ne yapıyor?
Hala bilmiyorum. Havada süzüyor olabilir.
Buradan bir daha atlayacağım. 5 seviye olmamız lazım canlar. Oo.
Güzel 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 kemik kırdık. Bunu evde denemeyin.
15.000. Bir 5 level olsam rahatlayacağım bu arada ya. Bir 5 level olmam lazım.
Niye 5 level olunca ne oluyor?
Dart geliyor.
Oğlum satın alıyorsun onu. 5 level olunca gelmiyor.
Hayır, seviye olunca açılıyor onlar.
Ben ne satın alıyorum yarım saattir?
Sen nereden satın alıyorsun onları?
Benim aldığım şeyler ne? Ben onları almıyor muyum yani şimdi? Ben ne alıyorum oğlum yarım saattir?
Bak ben aşağıda koşma tuşu var ya.
Bir saniye ana menü dur. Dükkan.
Hız seviyesini çalıştır alıyorum oğlum, işte o değil mi?
Aa, dart dümdüz gitmeni sağlıyor. Dur bakayım, senin aldığın şeyi ben merak ettim. Sen nereden alıyorsun onları?
O hız oğlum, hız hızlandırma dediği o değil mi o?
İşlemlere mi? Yo. Hayır hayır, onlar başka. Onlar başka. Aşağıda koşma tuşu var. Oradan alıyorsun bir de. Sağda böyle şeyler var, görüyor musun? Dart mart yazıyor.
Tamam işte onlar değil mi oğlum?
Onlar parayla alınmıyor.
Ben onları parayla alınıyor sanıyorum yarım saat.
Yardımcı yakıt aldım. Ne bu? Merak ettim. Gel bakalım. Bu yardımcı yakıt benim uçmamı mı sağlıyor acaba?
Uçmana sağlıyor olabilir.
Ama nasıl? Yani şu an uçmamı sağlamıyor gibi. Anam. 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 Oy. Of. Çok fena. Bu bayağı fenaydı bu arada. 15.000. Yeni bölge ne kadar baktın mı?
Bakmadım, şimdi bakacağım. Öldüm çünkü.
200.000 mi?
Haritayı değiştir. 250 bin.
Yapılır, yapılır. Yapılamayan şeyler değil. Aman. Kafan niye burada senin?
Oğlum hiçbir işe yaramıyor benim bu buff'larım ya. Ben almasam da aynı parayı kazanacakmış gibi hissediyorum.
Hüseyin hep bak sağ köşeden atlıyor. Öyle bir atlayalım hadi biz Hüseyin'le. Atlamıyoruz. <laughs>
Oğlum ben buradan dönüyorum dönüyorum dönüyorum. Ortalama 100, 120 falan kırıyorum ben. Benim kafa da bitti.
Ben o kadar kıramıyorum. Ben 60 falan kırıyorum.
42K. 60 mı? Nasıl oğlum? Benim gittiğim yere gelsene. Sadece taşa çarpmaya çalışıyorum ben. Diğerleri çok kötü çünkü.
Bak 76-43 kırdım. Sen neredesin?
Düşüyorum. Bak şu an mesela 50'ye 97 kırmışım. Ortalama bu 70'e işte 100 falan şu an. Uf, 87 107 oldu bir anda. Bak yukarıda mısın?
Bekle, geliyorum. Geliyorum. Neredesin, geldim.
Gel.
Göster, nereden atlıyorsun sen?
Böyle atlayıp sağa gidiyorum. Oradan seke seke yuvarlanıyorum.
Mantıklı. Cidden bayağı.
40. Bak. Oo, benim beyin gitti.
Oo!
100'e 130. Oo, 150 yaptım oğlum, rekor kırdım. 160.
Çimene düştüm. Çimene düşünce çok az can gidiyor ya.
37K paramızı cukkaladık cebimize.
Evet.
O şömine geri gelmiş bu arada, onu hatırlatayım.
Ne gelmiş geri?
Şömine o özel güç.
O ne yapıyordu ya?
Yukarı uçuruyordu seni.
Ha evet. Allah!
Oğlum bir anda niye geri düştü ya?
Çok yüksekten düşüyorum.
Çok kötü.
Ya dalga mı geçiyorsun ya?
Çok kötü oldu. 182K param var.
Ben de 120.
Bununla şey yapacağım işte. Yeni yer.
Yeni bölge.
Aynen.
Hep Yusuf Emre oynuyor oyun.
Ya nereye bak? Ya son 3 bölümdür benim üzerimde oynuyor sadece oyun. Oğlum nasıl kaldım böyle?
Bu arada çimende hiç kemik kırılmıyor.
İşte o yüzden taş atlıyorum ya oğlum. Niye taş atlıyorum sanıyorsun?
Evet cidden çimende hiç kırılmıyor. 12.000 para değmez. Taşa bir kafa atabilir miyim?
<chuckles> 60'lığım var zamanında.
Evet benim atmışlığım var, kafamı yarmıştım ben.
Yunus RP Simülatör.
<laughs> Oo. Oo. Oy. Of. Oo Yusuf Emir. 107'ye 129.
107 103 çok iyi oğlum. Ama benim tabii artık ne?
Birden 100.000 paramı ne verdi?
Sen ilk defa yapınca veriyor galiba o rekor her kırdığında.
Galiba öyle bir şey verdi, yanlış.
Çünkü ben ortalama 100-100 yapıyorum da hiç vermiyor. Bak 106'ya 100 yaptım 37. Oha iyi verdi. Tamam ben yine yere. Baba kaçar.
Ben de geliyorum birazdan.
Yok gelme.
Oy. Oy.
Diğeri 16 seviye.
Aman. Aman diyeyim. 250 bin mi demiştin? Aa, bundan niye bu kadar az para verdi bu sefer?
Oğlum çok kötü düştüm. Rezil düştüm. Rezil. Kafayı yersin.
Karlı bölgeden falan mı düşüyorsun?
Hayır onun bir üstündeyim. 16.
Geliyorum.
Ben o kadar kötü yaptım ki 16 kemik kırdım ya.
Allah.
O kadar kötü.
Oradan nasıl düşüp 16 kemik kırmayı becerdin ya?
Çimene düştüm çünkü direkt.
Hadi bakayım. Ya
Şuradan merdivenden yukarı çıksam ne olur?
229 bin ya. Ana!
Bak daha en tepeye çıkıyorum şu an.
<laughs> Çok saçma çarptım. Oo.
Çıkıyoruz hocam merdivene. Aa karlı bölge.
Bir acayip öldüm. Bakayım. Evet. <laughs>
Lan merdiven çıkmıştım. Niye yere attı beni oyun?
247 bin mi? Ya atlıyorum dümdüz aşağıya.
Çıkmıştım oyun beni geri attı ya.
Oo. Ekran beyazlaştı ama kırılan kemiklerimin sayısı çok az. Geliyorum. Neredeymiş o bölge göreceğim. Bakalım. Merdivenle üste çıktın mı sen?
Çıktım da yani hiçbir anlamı yok. Ben ooo. Kanaması var mı? İlk defa böyle bir şey gördüm.
Neyin kanaması var?
Mavi oldu ekran.
Lan! <laughs>
Ne oldu?
Rekorumu söyleyeyim mi?
Heh.
Kırılan kemik 0.
<laughs> Lan nasıl?
Dümdüz giderken karakter ayağa kaydı. <laughs> Atladım saydı. Böyle saçmalık oldu.
Oğlum burada daha kötü yapıyorum.
O senin beceriksizliğindir ya.
Hayır beceriksizliğim değil, burada daha kötü oluyor.
Oo, ben burada bayağı yapıyorum sanki ya. Dur bakayım. Oo. Hadi şöyle bir köşeye bodoslama kafa atsam. Oy. 91'e 99 girdim ben. 20 bin paramı.
Burada değil, oğlum bir kere kırıyorum sonra direkt şeye gidiyorum. Toprağa gittiğim için çok az yapıyorum. Ortalama 50 kırıyorum ben, rezillik.
Hadi. Oo, 70.
Yaşlandık bir anda.
70 ile başladık. 103. Hadi. Oy, 115'e 115.
Oğlum ilk düşüşümde öldüm ki ben.
127'ye 130.
Böyle şey mi olur?
Ya şu an ben iyi kırdım biraz. 37 bin para.
Az vermiş sana.
Şöyle atlasam. Ay. Of aman. Benim canım acıdı. Oy. Çok güzel dönüyorum. Ağaca kafa at.
Nice. <laughs> Ben yıkılmam. Biraz acaba şu upgrade'leri mi alsak? Ben de geliyorum, sen niye? Yusuf'un çok uzaklara sekiyor.
Diyorsun oğlum ne kadar?
Kaç kemik?
87 falan.
Yay, geldim. Ben biraz yükseltme yapacağım ya. Kırılma seviyesini arttırsam daha mı narin oluyor acaba karakter? Onu denemek de lazım. Yani sanki biraz öyle oluyor gibi. Tamam, durabilirsin. Heh. Hadi son bir defa daha atlıyoruz şöyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oraya da çarpma ama. Oraya da çarpma. Oy. Ay. Oy. Tamam. Güzel güzel. Bir defa daha atlayalım. Bir şey gel. Neden böyle bir dedin? Ha, level atlıyorum çünkü.
20 oğlum 220K param var. Ben hala burada şey yapıp takılıyorum ya. Dükkana gel.
Ben level atlamışım.
500 bu arada 500 kaymış, hemen onu belirteyim sana yine yer.
O kadar atladım bak.
Evet.
Kafam kırıldı. Bakayım. Hadi. Hadi. Aa, tamam. Canlar, bu arada biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evde denemeyiniz. Bay bay.